Bak şu an mesela yeni haber. İstanbul İl Başkanlığı önünde alınan güvenlik önlemleri arttırılıyor. Abi her günümüz bir kaos amına kodumun yerinde ya. Her günümüz bir kaos. Yarın herhalde o kayyum atadıkları kişi mi ne geçecekmiş, bir şey olacakmış. Manifestin şeyini de gördüm. O da çok rezalet bir şey ya bence. Bir de biri orada şey yazmış. Çocuklarımıza kötü örnek oluyorlardı. Çocuklarımızı korumak için işte güzel karar falan demiş. Ulan sen çocuklarını korumak istiyorsan önce bir bak, senin kızın kız çocuğunu korumak istiyormuş. Sen bir öncelikle etrafta bir sokağa bak. Sen kız çocuğunu akşam, gündüz, gece sokakta rahat yürütebiliyor musun? Tek başına bir alışverişe bile rahat rahat gönderebiliyor musun? Sen kızının doğru düzgün kaliteli bir eğitim aldığını görüyor musun? Sen çocuğunun geleceğinden endişe ediyor musun? Etmiyor musun? Sen çocuğuna güzel bir gelecek bırakabiliyor musun? Sen önce kız çocuğundan endişe edeceksen manifesti bırak, başka yerlerden endişe ediyor musun, etmiyor musun? Onları tartışalım seninle. Adamın dar bakış açısına bak ya. Kızını korumak istiyormuş. Kızını koruması için tek yolda manifestin bu soruşturmaya girmesiymiş. Bunun engellenmesiymiş. Ulan her gün kadın şiddeti, kadın cinayetleri. Sokağa çıksan 2-3 tane keko kızına mı saldıracak, salça olacak, taciz mi edecek, tecavüz mü edecek, öldürecek. 50 tane olay var lan. Sen bunlardan önce git onlara bak. Senin ekonominde şu an sıkıntılar var. Sen çocuğuna çok önemsiyorsan senin çocuğunun geleceği hakkında endişelerin var mı yok mu? Bir onları tartışalım bunlardan önce ya. Adamın konuştuğu konuya bak amına koyayım. Bunları bence küfür ettirmek için yapıyorlar kendilerine ya. Kafayı yemişler ya. Kırmışlar kafayı. Ya en basitten sen çocuğunu okula bile göndersen. Ulan senin çocuğunun önüne sahte diplomayla başka bir adam senin çocuğunun gideceği iş yerine girebiliyor lan. Sonra diyor ki yok manifeste verilen bu karar çok iyi olmuş. Ebenin amı ya senin. Ebenin amı harbiden. Twitter'daysa yok ya, Instagram'da gördüm ya. Twitter kullanmıyorum ki oğlum. 2 dakikada ülkeyi özetledin. Ya çok sinirlendim ya, adamın yaptığı yoruma bak ya. Manifesti sevmem ama ya kanka ben de manifest fanı değilim. Şarkılarını bile bilmem ya, alkış yok anca finger snap. Ama kızlar konserde ne yapmış olabilir yani? Her şeyi kısıtlana kısıtlana kısıtlana, özgürlük özgürlük özgürlük, kısıtla kısıtla kısıtla. Nereye kadar oğlum? Bunu desteklemeleri yani. Adam diyor ki kızımın geleceğini düşündüğüm için böyle bir az önce 30 saniye önce 40 saniye önce söylediğim şeylere bir bakalım o zaman ya. Çok önemsiyorsan kızını. Abi twerk attı. Ya kardeşim sen bu ülkede ya her şey bitti de manifest konserindeki twerk mü kaldı amına koyayım ya? Görmüyor musunuz oğlum şu son bir ayda neler neler konuştuk ya? Konuş daha bugün ha ne oluyor görmüyor musunuz? İstanbul'da olan olaylar.